3 kişiye pay edilmiş. Bana verildi bu veraset belgesi. Yani ben bunu biliyorum yani. Başka bir şey bilmiyorum yani.
Anladım. Dün de söyledim. Ben de söyledim. Ben de söyledim. Yani dedim işte ayrı yani bir üvey kardeşlik vesaire gibi yazanlar olmuş da bu konuyla ilgili onu da dile getirerek hareket ettim.
Ben hayatım boyunca bir kere ablamla üveylik yaşamadım. Belki takip ettiysen biliyorsundur. Ben program çekiyordum. Fato'yu çekiyordum.
Çok da benziyorlar değil mi?
Söz Fato'da programının ben yapımcısıydım o zaman. Kanal D'ye çekiyorduk.
Tabii tabii.
Yapım sorumlusuydum. Ablam belini kırmıştı. Orada bir talihsiz bir kaza geçirdi yani.
Camdan atladığında.
Ha, orada bak düşün bak Seyhan. Türkiye orada kan vermeye geldi. Beni yatırdılar yanına. Bütün her şey bitti. Bütün herkes kanını verdi. En son benim yaşam kanı olarak bütün her şeyimiz tuttuğu için yaşam kanı olarak benim kanım alındı verildi ablama yani. Yani mesela benim öteki ablam var ya Müyesser.
Evet.
Bu ikisi aynı anne babadan. Ben değişik anne babadan yani.
Müyesser abla da zannediyorum şu an demansmış, doğru mu?
Evet ablama evet bir sorunu var onun yani akli dengesiyle ilgili.
Ve bu arada şunu izleyicilerimize söyleyeyim. Babalar aynı olduğu için biliyorsunuz öz sayılıyor. Anneler ayrı oldu. Bana göre ben annelerin de ortak olduğunda ben ona da üvey gözünle bakmıyorum.
Ben de tam tersi. Anne daha önemli değil mi ya?
Kişisel fikrim.
Seyhan zaten bak az önce sana söylediğim şeyi
Değil mi? Anne
Bence öz, ikisi de öz.
oraya geleceğim.
Hiç fark etmez benim için.
Bak o mesela Müyesser ablamla aynı anneden babadan ya.
çok
Evet.
Ama o kan veremedi mesela.
doğuran önemli.
Yok.
Ben verdim.
Hmm.
Benim kanım.
Yani biyolojik anlamda öz ya da üvey
Olabilir. Bu da olabiliyor.
Yani bu benim sözümden o şey yapılacak bir şey değil bunun.
deniliyor demek ki.
Yani inanmayan kişi araştırsın, baksın benim kan grubum.
Aynı
Şu an
Yani demek istediğim özlük üveylik, yani özlük üveylik diye bir şey yok.
anneden var mı kardeş peki Fatma Hanım? Yok.
Yani biz öyle bir şey yaşamadık hiç ablamdan yani. Ben sen üvey kardeşsin.
diğer anneden iki kardeşler onlar.
Ha, annesi sağ dedi ya.
Ya
Ha.
Bir de Günay var.
zaten bilmiyor musun bütün filmlerde annem oynuyor zaten benim. Beraber yaşadık biz ondan ya. Benim 56 yıllık hayatımda şöyle söyleyeyim bak 56 yaşındayım. 56 yıllık hayatımda ben annemden daha fazla ablamı gördüm.
Tabii tabii. Tabii.
Bunu herkes bilir yani. Yani bu benim yapmam gereken bir şeydi.
Senin de üzerine çok titrerdi.
Ama
Gençlik yıllarında senin çapkınlıklarını kapar, gezmelerine, tozmalarına, hatalarına, her şeyine bir anne gibi sana sahip çıkardı ve üzerine titrerdi.
Ya annem
Ben bilirim yani.
bildiğin annemdi yani. Ben bunu böyle duyduğum zaman zaten kanım dondu. Böyle bir ihmal. Yani ben buna kayıtsız kalamazdım ya.
böyle olmaz.
Yani ben burada
Günay, İstanbul'da mı yaşıyorsun?
ben Bodrum'da yaşıyorum.
İstanbul'a ne zaman geleceksin? Seni ağırlamak isterim programda.
İstanbul'a bu hafta dönüyorum. Kısmet olursa
Peki geldiğinde beni arar mısın? Kaydet numaramı Günaycığım.
ararım tabii seni ama sağ ol yani ilgilendiğin için de teşekkür ederim.
Fatma abla bizim değerlimiz. Sen de bizim 25-30 senelik arkadaşımsın. Başımın üstünde yerim var.
Her Çok teşekkür ederim Seyhan. Çok sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Yani umarım en kısa zaman. Ya bazen şöyle düşünüyorum biliyor musun? Yani bunu söylüyorum ben. Yani burada ben yeğenimle ilgili konuşuyorum ama yani bu benim kardeşim de olsaydı, düşün iki kardeş olduğunu düşün. Bir tane kardeşim böyle bir ihmal yapıyor. Yani ölen kişi de senin annen. Yani sen kardeşine bile kayıtsız kalamazsın yani.
Tabii canım, tabii canım, tabii kesinlikle.
Yani bu yani o yanlış yapmışsa yapmış yani.
Ben seninle ilgili yani yaptığın, verdiğin kararla ilgili biraz önce Bülent'e de söyledim. Adam ablası öldürülmüş de olabilir diye adam suç duyurusuna bulunmuş ve en doğal hakkı dedim yani.
Evet. Yani benim hakkımdan daha çok yani bu ablamın hakkı ya. O kadar ekmeğini yedik. Onunla beraber yaşamışım. Her şeyimi onunla yaşamışım ya.
Aferin lan Günay, vallahi billahi.
Yani böyle bir şey duyuyorum ve düşünsene ben böyle bir şey duyacağım. Ben buna kayıtsız kalacağım. Ve ondan sonra ben bu şeyden, o duyguyla yaşayacağım ömür boyu yani. Ben bunu bile bile ben buna ablamın bu davasına kayıtsız kaldım. Ya bu duyguyla insan yaşayamaz zaten ya.
Vallahi.
Yani bazen düşünüyorum yani yanlış mı yaptım acaba lan söylemesi diyor insan bazen ya.
Dev bir çınar gitti işte.
Efendim?
Dev bir çınar gitti.
Ya değil misin ya herhalde ya.
Hayat su gibi gelip geçiyor.
Ya bu kadar ucuza da gitmesi ters bir şey yani anladın mı? Böyle bu kadar böyle kara cahil bir insanın yapmayacağı hatalar bunlar. Yani orada hastane mesela diyor yani test yaptırıyor ya, test yaptırmayı indirdiği zaman.
Evet.
Yani pahalı geliyor, yaptırmıyor testini. Yani zaten ama cebindeki kredi kartı yani Fatma Girik'in kredi kartı. Orada akşama kadar yemek yeniliyor, içiliyor, o karttan ödeniyor. Yani her şeyi oradan ödeyebiliyor.
O zaman bu ihmal çok ciddi bir ihmal yani.
Yani burada 10 bin lira yese bile
Peki bu kadın, bu yardımcı kadın bugüne kadar niye durmuş?
evet.
Gitseymiş emniyete veya savcılığa, ihmal ettiler deseymiş.
Bugüne kadar niye durmuş? Bak zaten orada anlatıyor ya. Yani orada izin verilmemiş kadın gidememiş zaten. Ben en çok ona kızdım zaten yani. Ulan desene sen git grip de olsan evinde yat. Ben bekleyeyim burada teyzemi. Yani ben bunu istiyordum yani bunu söyleseydim. Ben olsaydım, sen olsaydın orada göndermez.
Ben kıyameti koparırım biliyorsun beni.
Herhalde göndermez miydi? Sen git kızım evine yat.
Ben ablamla ilgili herhangi bir şey olacak.
Ben
İki ablam var, ikisininle de ilgili. Bırak başkalarını, kendi çocuklarımdan bile tereyağına kıl çeker gibi alırım onları kılçıksız.
ya herhalde yani. Yani ben onun için ben kadında böyle burada bir samimiyet aramıyorum. Zaten Türkçesi yarım yamalak ya. Yani o kadar konuşuyor kadın yani. Çok iyi konuşabilen bir kadın değil zaten yani. Hani o seni yanıltabilir yani.
Kadın nereli?
Ablamla beraber ben şahit oldum ne var biliyor musun? Ablam o kadını çok seviyordu ama. Hatta bak ne diyordu biliyor musun? İzne giderken bile çok üzülüyordu giderken. Her cumartesi günü o izne gittiği zaman ablam üzülüyordu yani.
Günaycığım, önümüzdeki hafta içerisinde
Ay.
Tamam geldiğim zaman ara.
Ne vardı? Ne vardı? Savaş Kalafat'tan geliyor bir soru. Ne vardı kaptan? Neden üzülüyordun o gittiğinde? Acaba niye üzülüyordu Fatma abla?
Ya işte yani bunları da söylemek istemiyorum. Ahu arada sırada böyle yani bağırıp çağırıyormuş ablama ya. Yani oradaki hemşireler çünkü rahatsız oluyormuş.
Aa. Yani Ahu, peki kadında hırsızlık var mıydı?
Yok, ben hiç böyle bir şeyine şahit olmadım.
Peki bir soru daha. Ablana, yani Fatma ablaya Ahu bağırıyorsa
Evet.
bu olayla ilgili acaba şiddet de uyguladı mı kadına?
Yok canım. Ne anlamadım.
Fatma ablaya bağırıp çağırıyorsa, Fatma Girik'e bağırıp çağırmak kolay değil yani. Yani Fatma Girik ya
Yani ama ablam biliyorsun artık biraz rahatsızdı yani. Orada ona şeydi yani.
rahatsız da olsa ya o yaşta bir kadına bağırması, çağırması acaba kadına hem ayıp hem de onun dışında acaba fiziksel de bir şey yapıyor muydu kadıncağız sessiz?
Ya bu şimdi şey. Yok, hiç tahmin etmiyorum böyle bir şey. Bir de şey yani bu kadının gördüğü bir şey aynı zamanda orada hemşireler söylüyorlarmış. Sen cumartesi günleri buradan gittiğin zaman yani burada yani Fatma Girik'e senin baktığın gibi bakılmıyor. Biz üzülüyoruz diyorlarmış ama bu onların iddiası yani böyle o da oradaki hemşirelere gidip sormak lazım. Ben bunu yani o kadar daha yoğunlaması yani o kadar yoğun girmedim yani. Bilmiyorum şu anda tam olarak yani. Yani bunu
Tekrar başın sağ olsun Günay. Seni programa davet etmek isterim. Geldiğinde lütfen ara beni arkadaşım.
çok teşekkür ederim Seyhan. Tamam Seyhancığım, çok teşekkür ederim. Herkese çok çok selam söylüyorum.
Allah'a emanet ol. Efendim bakın başlık şu, atar mısınız?
Herkese çok selam.
Ahu Fatma Girik'i azarlıyordu. Başlık o.
Bu kızı ahu mu yeni ahu mu azarlayan?
Onu zaten söylemiş şeyde.
Yeliz Yeşilmen soruyor hem izleyiciler adına kafalar karışmasın diye.
Ben onu çözemedim. Evet. Karışıyor.
Kızı Ahu mu? Yani manevi kızı Ahu mu yoksa yeğeni Ahu mu?
Ya Ahu değil ya Ahu Aşkar'la ilgili konuşuluyor.
Aşk.
Ahu Aşkar tamamen bu konunun dışında. O onun manevi kızı. O yurttan
Turanlı, Turanlı,
Ha, bu yeğeni.
aldığımız o.
Bu yeğeninden
Ahu Turanlı.
Tamamen
Yeğeni azarlı.
bahsediyoruz.
yeğeniyle ilgili bunlar.
Ha.
Bunlara mesela yakın arkadaşlar da var aslında ablamın. Bunlardan da duydum ben onu. Hatta onlar bile söyleyebilir yani. Bunu ben şahit oldum yani buna başka yerlerde. Ama benim yanımda böyle bir şey yapamıyordu yani hiç.
Hmm.
Ben şahit olmadım Seyhan.
Sen bir zahmet yapamasın.
Çok çok teşekkür ederim Günay'ım.
Benim yanımda Ahu böyle bir şey yapmıyordu. Yani yapamaz zaten.
Cesaret edemezdi zaten. Sen de biraz deli fişek bir adamsındır.
Evet, yapamaz zaten. Ben onu yani şimdi ağzını bozmak istemiyorum.
O kendi öz değil mi?
Yapamaz yani böyle bir şey benim
Öz yeğeni değil mi?
Evet, evet.
yanımda.
Tabii tabii.
Allah Allah,
Hayatta yapamaz.
Deli fişek bir
görüşmüyorlar mı?
Ama yaptığına şahit olan insanlar vardı yani.
adamsındır yani. Tam o ablanın kardeşisindir sen de.
Çok şaşırdım, çok üzüldüm, çok üzüldüm.
Yaşlanınca insanın yaşı gidince neler oluyor ya?
Herhalde deli misin sen ya? Tamam Seyhancığım.
Öpüyorum Günay'ım.
Ay
Ben de öpüyorum.
Kendine iyi bak.
Herkese çok selam.
Allah'a emanet ol. Hoşça kal arkadaşım.
Hayırlı günler. Görüşmek üzere.
bak bayağı
Bay bay.
Çok teşekkür ederim.
büyük
Hoşça kal.
Hoşça kal.
aslında iddialarda bulundu.
Bay bay.
Yani yeğeni azarlıyordu dedi.
Efendim Günay Dirik'le telefon bağlantısı yaptık.
Bilerek belki çıkartıldı dedi.
Bülent Makar, bu haber senindir, haberin olsun.
Şimdi burada çok büyük bir ihmal var benim gördüğüm
Başlığı da, başlık da sana
Değil
kadarıyla.
ait.
mi İhmal?
Konuyu sen köpürttün, sen gündeme getirdin. Ve Ahu,
Ve şey dedi,
Turanlı.
yani yeğeni Ahu Fatma Girik'i azarlıyormuş.
kredi kartı vardı dedi. Evet. Bak kredi kartı
Bakın.
Tabii.
vardı.
Oradan çekilebilirdi test.
Bütün gün kredi kartından yemekler, onlar bunlar masrafları kredi kartını kullanıyor.
Yapıyor.
Test de ondan yapılabilirdi yani.
Neden sadece bir testi yapamadı dedi. Yani para değil konu.
Para değil.
Para değil.
Çünkü kartı elinde, parası da elinde.
İhmal etmiş.
Ve yani bu çok
Umursamamazlık.
Ya sonuç itibarı Fatma Girik ya.
başka bir iddia, bu çok büyük bir olay bence.
Yani başkası değil.
Evet ya, değil mi?
Şimdi
Bir de
Yok yani, değil mi?
yani başka yok yani.
azarlamak nedir?
Şimdi
Ben ilk defa
Azarlamak.
Fatma Girik'in yerini
söylüyorum bak.
Yaşlanınca hayatım.
bir 1000 lira karşılığında
Fiziksel benzemek istediğim kadın Filiz Akın'dır.
Evet.
Ama karakter olarak benzemek istediğim o dört yoncadan her zaman Fatma Girik'tir.
yüreği çok güzel. Ben de çok yakından tanıdığım için.
Asillik olarak da, asalet olarak da o Türkan Şoray'dır.
Peki bir şey soracağım.
Hülya abla da ev halimi temsil eder.
Manevi
Aslında ben sizin dört yoncanızım.
kızı neden yanında değil, bakmıyor, ilgilenmiyor?
Dört yapraklı yonca koyun benim adıma.
Yani manevi olarak evlat edindiği, büyüttüğü, okuttuğu kızı neden yanında değil? Bu hani zor zamanda neden ona bakmıyor, yardımcı olmuyor? Görüşmüyorlar mıydı ki anlamadım.
Maalesef.